Kendinle ilgili olumsuz düşünmek değersizlik, başkalarıyla ilgili olumsuz düşünmekse yargılama yaratır ve seni ruhundan uzaklaştırır. Düşünce deneyimini oluşturan şey başlangıçtır ve olumsuz düşüncelerin olumsuz deneyimler çeker. Bu, anlaman gereken en önemli sırdır. Tüm değersizlik hissin, seni tanrısal kimliğinden uzaklaştıran en önemli olumsuz düşünce kalıbındır. Kendine ve herkese olan tüm yargılamalarınsa sevgiyi, izin vermeyi ve bolluğu hissedememenden kaynaklanan ayrılık hissinden başka bir şey değildir. Kendini ve diğerlerini oldukları gibi kabul etmek ve mevcut duruma izin vermek ilerlemenin anahtarıdır. Unutma, deneyimlediğin her şey önce düşüncende yaratılır. Düşüncelerinin efendisi olmaksa zihninden geçen olumsuza dur diyebilecek kadar aklı başındalıkla gelir. Şununla başlayabilirsin mesela. Bir çiçeğe, böceğe, kuşa, doğaya ve insana olumlu bir farkındalık geliştir. Küçük aslında büyüktür.